iki bin on dört Rüzgar Sörfü Dünya Turu Erkekler Slalom kategorisini yirmi dokuzuncu sırada tamamlayan Enes Yılmazer hedef büyüttü. Mayıs ayında başlayacak iki bin on beş turu için hazırlıklarına vakit kaybetmeden başlayan Yılmazer ilk yirmide yer almak istiyor.
Bu sene turda hedef kesinlikle ilk yirmiye girmek. İlk yirmiden kastım e, dünya sıralamasında yarışıyorum P W A Dünya Turu'nda ve erkekler kategorisinde yaş sınırı yok. Burada yirmi dokuzuncu sıradayım şu anda. Bir dokuz sıra en azından atlayıp ilk yirmiye girmek istiyorum. Kesinlikle kolay bir hedef değil ama yapılabilecek bir hedef. Yapılamayacak olsa zaten hedef olarak da hizalamazdım kendime. Türkiye Şampiyonası'nda kesinlikle hedef Türkiye şampiyonu olmak. Zaten geçmişte de aldığım bir statü. Onu devam ettirmek isterim. Genelde üç ile dört yarış arası oluyor. Buna Türkiye Yelken Federasyonu karar veriyor. Bu sene de eminim Haziran ayında başlar ve Ağustos ayı veya Eylül başında bitmek üzere denk getirilecektir. Daha çok onu dünya turuna uyacak şekilde yapıyorlar. Çünkü Türkiye'den katılan birkaç sporcu oluyor. Onlarla eşleşecek şekilde de dünya turunu yaptığımız gibi aynı zamanda Türkiye Şampiyonası'nda da yarışacağız.
Rüzgar sörfü dalında yüzde yüz burs alan ilk öğrenci olarak üniversite eğitimini Teksas'ta tamamlayan Enes Yılmazer, Amerika'da yılda sadece bin kişiye verilen özel statüde yeşil kart sahibi oldu. Arkas Spor adına yarışan Enes Yılmazer, rüzgar sörfünün hayatını değiştirdiğini ifade etti.
Bu spor benim hayatımı değiştirdi. Bugün bu noktada bulunuyorsam kesinlikle her şeyde bir sörfün katkısı var diyebilirim. Kendinizi doğayla birleştirme adına ve bu yoğun iş temposundan uzaklaşıp doğayla iç içe yapabileceğiniz bir spor açısından gerçekten inanılmaz bir alternatif. Ee, gençlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben sörf sayesinde Amerika'da burslu okumaktan tutun, dünyada yirmi beş otuz ülke gezdim. Benim hayatımı değiştirdi ve gerçekten inanılmaz bir spor. Ee, herkese tavsiye edebilirim.
Yılmazer şampiyona hazırlıklarını İspanya'da sürdüreceğini sözlerine ekledi.